Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Oyun zamanı, oyun zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi oyunumuza başlamadan önce lütfen like atmayı unutmayınız. Şimdi Moder Ops'umuza gideceğiz ve oyunumuza başlayacağız. İlk oyunumuza başlayalım. Güzelce oynayalım oyunumuzu şimdi. Bakacağız artık. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kusura bakmayın onun için. YouTube'a ilk videomu attığım için özür dilerim. Onu yanlış yaptık. Benim ikinci kanalım var. Duygu Gülşen Alkan bir için. Onu orayı ben yanlışlıkla kapattım. O zaman küçüktüm arkadaşlar. Bilmiyorum YouTube atma şeyi falan. Şimdi öğrendim. Güzel videolarımı. Mobizen yüklerim arkadaşlar. Kamerayı falan hiç ayarlayamayacağım. Paramız yok. Yani kamera alacağım, param yok. Almayacağım. Boş verin. Ben Mobizen'e çekmek istiyorum. Hani güzel. Bir tane maç yapacağız. Bir de arkadaşlar size bir silahlarımı göstereceğim işte. Kere kere. Arkadaşlar ben de şu an bu yeni hesabım yani. Ben bunu kaç kere 2 gün önce ben bunu 6 level yükselttim. Arkadaşlar benim 22 level'ım vardı bir oyunum. Oyunumda benim bir tane şeyim vardı arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Arkadaşlar benim 22 level'lık bir tane şeyim vardı, hesabım. Ondan sonra onu da sildim, hesabı sıfırladım, yani hesabımı sıfırladım derken tabletimi sıfırladım. Ondan sonra da arkadaşlar her şey gitti ve bu hesap da gitti. Ben de yeni hesap açmak zorunda kaldım. Yani arkadaşlar kusura bakmayın için ama gerçekten ne başka bir şey istemiyorum sizden. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Bir de arkadaşlar bu gördüğünüz gibi değişik olmuş. İstediğiniz şeyler var. Burada transition diyor mesela. Diyor oyuncular bekleniyor falan diyor. Arkadaşlar biz bir tane maçımızı yapacağız. Geri bitirip kapatacağız. Yanlış anlamıyorsanız. Bu sonuncu videomuz ve kapatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. 4 dakikamız var inşallah. Kapanmaz tabletim. İnşallah kapanmaz. Ama çok korkuyorum arkadaşlar. Niye dersiniz? Arkadaşlar yanımdaymış ya. Ama donuyor bende. Ben güzel oynuyorum da bu oyunu. Buraya bomba atayım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Silahlarım kötüleşti işte. Kötü oynuyorum. Şu tarafta şey yok mu? Tamam arkadaşlar, oynayalım oyunumuzu. Böyle öldürdük. Şuraya bomba atalım. Öl lan. Öl lan. Şimdi arkadaşlar oynayabilirim. Abiler. Şuraya bomba atalım. Ananı avradını. Küfür etme. Arkadaşlar silah almak gerekiyor ama paramı biriktirmeye çalışıyorum. Bir silah alacağım da. Ya şaka yapıyorum yani, param kötü değil de arkadaşlar yani kusura bakmayın onun içinde. Şey için diyorum yani, benim bir silahım var M4 diye. Orada arkadaşlar şey oldu. Şöyle öldürelim. Ben bu seviyorum, seviyorum. Şuraya bomba atalım. Bak var bir kişi, bak dedim ya, öldü. Şimdi arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.